Her gün deste oluşturuyorum veya düzeltiyorum. Gün 15 part 7. Evet arkadaşlar, bazı yeni yorumlar geldi. Onları da çarka ekledim ve devam ediyoruz. Ama ondan önce yeni abone veya yeni izleyiciyseniz önce bir kanala girin, yorum yapmadan önce kontrol edin. Olabildiğince son videoya yorum yapmaya çalışın. Çünkü sadece son 3 videodan yorum alıyorum. Öyleyse çarkımızı çevirmeye geçelim. Evet dostlar, son 3 yorumda tam olarak 8 tane yorum vardı. Son 3 yorum dedim yanlışlıkla. Son 3 videoda. Çok az. Herkese %12,5 şans düşüyor. Bakalım kim denk gelecek. 8 yorum arasından ve yavaşladı. Kim geliyor? Bir sonraki kişiye geçecek mi? Geçmedi ve Doğukan Adal MC geldi. Onun da yorumunu alıp geliyorum. Evet dostlar, şu anda yorumunu ekranda görüyorsunuz. Benden 21. arena için deste istemiş. Şimdi öncelikle deste sen şu an tüm kartlar açık olduğu için artık meta destesi kullanmaya geçmelisin. Zaten tüm kartların açılması 18. arenada tamamlanıyor. Şimdi öncelikle evrimlerimiz Cellat ve Kartopu. Sonrasında Boss Bandit ekleyeceğiz destemize. Sonrasında Yıldırım ve Barbar Varili de alıyoruz. Bu deste 3 büyülü bir deste. Sonrasında Kraliyet Hayaleti ve korumalar ekliyoruz destemize. Nerede korumalar? Korumalar da burada. Ve son kart olarak da Koç binicisi alıyoruz ve destemizi tamamlamış olduk. Evet, bu şekilde bir meta destesi var. İstiyorsanız korumalar yerine haydut alabilirsiniz. Ama bazı kişiler korumalar da almayı tercih ediyor. Haydut veya hayaletten birini çıkarıp defansı güçlendirmek için. Şimdi bu destede cellat ve kartopu evrimleri çok yaygın evrimler yok olmuyorlar. Yani bende yok diyebilirsiniz ama şu an gördüğünüz gibi 3 tane cellat evrimi parçası dağıtılıyor. Daha önce de Kartopu evriminin 3 parçası dağıtılmıştı. Aldıysanız bunları da 3 sezonda kolayca açabilirsiniz. Yani artık maalesef beleş oynayan oyuncular olduğumuz için bir süre alıyor ama yavaş yavaş ustalığını geliştirip bir süre sonra da evrimlerini açarsan çok rahat bir şekilde oynarsın yani. Gayet kolay oynaması, aşırı basit bir deste yani. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız evrimlerinizi ve arenanızı, deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.